Hadi kaldım burada. Hadi geliyorlar. Ya of Yaren ya.
Sesi yüzümde kocaman yalandan bir antidepresan gülümsemesi. Böyle gitme ne olur, böyle gitme ne olur. Biraz yanımda otur.
Güldürmeyen, ağlatmayan,
Berk.
Sinsi.
Büyük ihtimalle yine Kürşat onu sırtlar, bahçeye çıkartırız. Hadi gidelim.
Şu diğerini zıplayamaz yavrum.
Çaresi yok bu yaranın, kimde kalır kabukları?
En büyük Yarberci. Birbirlerini çok seviyor, ben biliyorum.
Bir açıklama bekliyorum. Ne demek bu? Dilini mi yuttun? Sen hala unutamadın mı bu herifi?
Sen çok güzel bir adamsın. Hayatında her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Ama ben sana umut olamam.
29 Mayıs'ta sen bana ne alıyorsun?
Köpek alıyorsun.
Söz mü?
Ben Bugün yanımda Yaren alaca var.
Ben Yaren. Ben de
Yaren'le hiç böyle baş başa bir videomuz yoktu. Ben dedim ki Yaren gel bir akım videosu izleyelim seninle. Sen de yorumla, ben de senin yorumlarını çok merak ediyorum.
Ben de koşa koşa geldim.
Dedim ve Yaren de geldi.
Ama sadece sevebilirler yani.
Ama yine de senleyken dünya bile dar. Devam mı edeyim? <laughs> Ama tamam o zaman da çok...
Devamı çok önemli.
Tamam. <clears throat> Küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşksa eğer, bu aşk yalnızca sana değer. Bu adam yalnızca sana boyun eğer. Küçük civcivim, civcivime gitti herhalde bu şarkı.
Yok hayır ya. Şey yaptık ya.
Okey, ben anladım. Ben anladım. Tamam.
Çok güzel
Çıkıyorum.
Bak sen de kaybolayım.
Bu masalda mutluluk var, inanırsan var olurlar. Tutun bana, ne olur korkma. Bu masalda mutlu son var, sen de benim yarınım var, inan bana. Ne olur korkma.
Hayatım hadi gel barışalım ya.
Barışmayacağım dedim sana.
Neden?
Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi?
Peki sen bardak kırıldı diye sudan vazgeçtin mi?
Hayır.
E?
Bardağı değiştirdim çünkü.
Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla.
Bir düzen bana bir düzen, bize bir düzen, bize bir masal lazım.
Geçti gitti. Dördüncü oyun. Evet. Merhaba.
Tenimi bilen, sesimi duyan, bana bir ömür, yeni bir sen olsun. Olabilir her şey ya da durabilir her şey. Bizi bizeden ya da bir üzen.
Juanlardan biriyle sevgili olsan kimle olurdun?
Seviyorsun, sen de hala saklama, gözlerin ele veriyor seni seviyorsun. Hem de hala ilk günden bile belki daha çok seviyorsun. Gece gündüz pişmanlıktan kıvransan da seviyorsun. Kendini kandırma.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardın?
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımda.
Yağmur çiseledi, nefesim ellerine hasret kalmış besbelli.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Berke juan.
Yaren! Berke Juan'ı yanıma davet ediyorum. Hoş geldin Berke.
Gözüme baksana, oraya bakma.
Alamam gözlerimi, gider eski zamana.
Bunu sen niye seçtin?
Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Sana kurban olurum, elveda deme bana.
Girmesin gizli bir böl bu görmesin tezgahı ört. Hey, içimde dinmez bir öfke, bu yaklaşıyor felaket.
Göğsünü gez bütün alem, çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle. Alev alev alev.
Yaren'le yayın yapıp Yaren'i uyuz etmeye
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Beni aşka inandır.
Çocuklar bile biliyor, Berke Yaren'i seviyor.
Halime kandım, yalanı da çok. Seyrettim gözleri, hançermiş sözleri. Derdinle yaz beni sevdalar.
Seni? Seviyorumdur ya. Seviyorum.
Ya bir dik dur, seviyorum de dur ne yani, bu arkasında duramıyor. Seviyor musun arkadaş?
Seviyorum.
Nasıl sevdiğinizi tarif eder misiniz gençler?
Onu nasıl sevdiğimi sadece o anlar ya. Tarif edilmez bir şey.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Damdan dama damımız, oynasın damadımız. Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Damdan dama damımız, oynasın damadımız. Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Oy damat, oy damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu damat. Oy gelin, oy gelin, oynasın dönsün gelin. Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu gelin.
Gibi
Piercing. Dil piercingi olanlar var mı?
Duramazsan anlarım.
Berk.
Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öykü noktalarım.
Yapman farkında mısın?
Yara bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel. Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Bilirsin daha başa saralım, hadi her şeyi en baştan yaşayalım. Kuru sigaram seni geçer zaman gibi, yazık ziyan ömrüme Berlin.
Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerimi.
Bir tane asa mı attın? İnsan şuradan bir tane öper veya yüzük takar.
Sana ne şiirler ne şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye.
Yani. Öptü ya. Of ya.
Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım, diyemedim bitti diye.
Yaren sandalyeden mi düştü? Geçmiş olsun. Bir şey yoktur umarım. İnşallah.
Yaren alaca yayın. Kör oldum. Hoş geldin.
Gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım. Harap oldu duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var, acılarım.
Ya benim hayatımda sevdiğim sadece bir insan oldu. O insandan başkasını da sevemedim zaten. Sevmedim.
Yarber hala istiyor musun?
Pes.
Pes. Pas. Pas.
Yaren verdim. Berke juan ya.
Arkadaşlar sevebilirler Yaren'i ama sadece sevebilirler yani.
Yaren de iyidir. Yaren olacak gerçekten.
Hayır! Söz mü?
Söz.